Herkese selam canlarım. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere evimdeyim. Rahat, huzurlu bir gün yaşarken köpeğimi buldum. Adını Karamel koymuşlar. Şeyi bana söyledi. Karamel diye sesleneceğim artık. Ve yanında bir tane oyuncak gördüm. How. Çok seviyor. Ve burada ben yeni gözlük aldım. Ve şöyle bir resim yaptığım zaman falan için şey yaptım. Ay falan için malzeme aldım. Hiç değişiklik yok. Sadece şuradaki şeyi kaydettim. Rita fotoğrafları falan filan var elimde. Bu arada hizmetçiyi de değiştirdim. Canım sıkıldı çünkü o hizmetçiden her zaman iyi değiştiriyorsun falan demeyin. Adı da adı da Özlem. Özlemciğim bir gelir misin?
Efendim buyurun.
Evet. Ee, birazcık seni arkadaşlarla tanıştırayım. Canlarına tanıştırayım ben.
Merhaba, ben Özlem. Bu evin hizmetçisiyim, bu da benim kraliçem.
Kraliçem demeyin Allah bize. Gece hanım, hanım de hanım.
Gece
Tamam. Evet, şimdi ben sana bir şey bir şeyler bahsetmek istiyorum. Şey, sadece mesela kahve veya başka şeyler istediğinde şey yapacaksın. Buradaki şeyleri kullanmayacağız. Çünkü ben buradaki şeyleri e, önceki hizmetçimle beraber, önceki iki hizmetçimle beraber, yani tek hizmetçimle sen yani ay ve sen gelmeden önceki hizmetçimle beraber biz buraları halletmiştik zaten parti için.
Tamam.
O yüzden sen buraları falan elleme. Burada bir şey yok zaten.
Şey, e, dondurma alacak mı?
Ee, yok olmayacak. Şey çikolatayı getirir misin bir?
Tamam. Hı, getireyim.
Ho ho. Yüz lan. Saldırma. O elimi niye ısırıyorsun ya? Karamel.
Karamel gelir misin buraya?
Karamel. Karamel bak şimdi bu bizim yeni hizmetçimiz. Gel tanışalım. Adını söyle bakalım, kucağına al.
Benim adım Özlem, senin adın Karamel mi?
Hav hav.
Ne kadar tatlı bir ismin varmış.
Bu da onun oyuncağı. Hav. Al bakalım.
Bunu atsam ne kadar mı?
Yakala tabii. Sopa gibi getir onu.
Tamam. Bu sefer
Bizim odaya kadar atsana.
Tam da yerime durdu. Karamel orada dur, tamam mı tatlım? Tamam, seni o zaman burada bekle. Ben şimdi arkadaşlarımı falan filan getireceğim. Bu arada benim iki tane yeğenim var. Çok mutluyum. İki tane yeğenim oldu. Yes, yes. Çok mutluyum. Cidden iki tane yeğenim var. Oo, birisi kız, birisi erkek. Çok mutluyum. Bu arada dört, beş yaşına altıya girdiler. beş yaşındalar ama şu an. Yani beşe girdiler. Çok mutluyum. beş yaşında iki tane yeğenim var. Evet, bu kadar. <laughs> Şimdi gidip onları alalım.
Ee, Gece Hanım.
Evet.
Şey, çocuklara şey böyle değişik bir içecek vardı. Ondan yapayım mı?
E, gelin siz şunu mu diyorsunuz acaba? Kapıda vardı da.
Ha şu bu. Bu değil, pardon, bu bu. Bunlardan.
Hmm. Sen onları iki dakika yerine koy, bir çekil oradan.
Tamam. Koyayım.
Şey, sen de gelmek ister misin? Seninle tanıştırırız.
Ben evde tanışırım ya.
Tamam o zaman. Karameli de getirir misin? Oyuncağını getirip.
Karamel. Oyuncağını açayım o zaman.
Oyuncağını getirme.
Hadi Karamel gel bakalım. Oyuncağını almayacağız.
Telefon. Telefonumu da getirir misin?
Getiriyorum efendim.
Karamel senin kucağına gelsin. Ben telefonu alayım. Alo, geldiniz mi? Evet geldik. Havalimanındayız. Şimdi birazdan ineceğiz. Çok heyecanlandım ya. Çok heyecanlandım. Karameli buldunuz mu? Ay Şila'yı. Ya adını değiştirmişler. Karamel koymuşlar. Karamel çok tatlı bir isim bence. Evet ya, çok mutlu oldum. Ben de çok mutluyum. Karamelcim şimdi gidelim mi artık? Hadi o zaman. Ya hak. Lan. Hak. <laughs> Evet, şu anda onları alacağımız yere geldik. Gereken hediye de aldım. Hediyemiz şöyle. Hmm, şey, şimdi adını söylemeyin. Kız için gül. Evet, şimdi gidiyoruz.
Evet.
Geldik, bismillah. Çocuklar gelin kucağıma. Aa, Melek. Yusuf. Hello. Hello.
Canlarım benim, sizi çok özledim. Evet, bunlar benim yeğenlerim. Çok seviyorum ikisini de. Merhaba, ben Meleğim. Benim adım Melek. Benim adım da Yusuf. Ay canlarım benim ya. Ne kadar şirinler. Anne, biz şimdi her gün halamla mı kalacağız? Evet tatlım, her gün halamla halamla kalacaksın. O zaman yatak ayarlayacağız. Efendim? Yok bir şey, yok bir şey. Hmm, neyse ben gidiyorum. Benim işim var. Goodbye. Anne, görüşürüz. Gel gel gel. Gel Yunus. Al bunu, al halamıza ver. Hala. Melekciğim gel bakalım. Şunu tutar mısın? Aa, şurayı bulmuşsunuz. Aa, Şila. Hav hav. Akıllı köpeğimiz bizim. Hav. Çıldırma. Bırak. Bakayım. Evet ya, bu kadın kim? Yeni hizmetçi. Adı ne? Hizmetçinin mi? Evet.
Özlem. Özlem.
Bak bir tane daha o kıyafetler var. Sana alalım mı? Yok istemiyorum ben Allah. Hadi o zaman gelin eve gidelim. Köpek ısırıyor mu? Yok ısırmıyor. Hadi gelin o zaman eve gidelim. Size de yatak ayarlarız. Yuh, havuzu var evimizin. Evet Melekciğim, evet Yusuf'cum. Evimizin havuzu da var. Girebiliriz istediğimiz zaman.
Evet.
Şimdi. Evet geldik. Niye herkes benim üstüme çıktı?
Dur onları ben alırım.
Sağ ol. Oh, düşmedim Allah'tan. Ay. Yuh. Ne oldu? Yuh. Evi ilk defa, evi ilk defa görmüş gibi davranmayın. Ne Allah Allah, ilk defa görüyoruz. Aa, Rita'nın fotoğrafı. Artık partimiz o zaman siz olacaksınız. Ama biz buraya yeni ev aldık.
Şunları alayım da gideyim.
Hmm.
Şunları alayım.
Biraz siz yatın. Tamam.
Ay nasıl doyurdular? Şöyle perdeyi kapatayım. Sen gidebilirsin bugünlük. Peki gideyim efendim. Telefonumuz. Alarmı kurmuştum. Alarm çalıyor masal. Görüşürüz. Görüşürüz. Şuradan pijamamı giyeyim. Hızlı bir şekilde. Ay, durun, çocuklar iki ikiye kalkın. Ben arkaya yatayım, siz öne yatın. Ne oldu? Hav hav. İyi geceler çocuklar. Ay, sabah olmuş, yatak da yumuşacıktı valla. Yusuf kalk. Kalk. Ee, gel ya evi gezelim bir. Hayır ya saçmalama, gel şurada oturalım. Uyanmasını bekleyelim hala. Ay. Kalamayacağım.
Ay sabah olmuş ya.
Ay çocuklar nereye gitti ya?
Ben olsam.
Acaba bugün hangi kıyafetimi giysem? Ee, bunu giyeyim. Çocuklar çünkü bu kıyafetimi çok seviyor. Çocuklar nerede? Hayır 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 hayır. Şimdiden kaybedemem onları. Daha yeni gördüm. Yunus. Yus ay Yusuf. Melek neredesiniz? Hala buradayız, oturuyoruz. Öldürürüm sizi. Alarm çaldı. Aa, yok. Alo? Alo çocuklar nasıl? İyi iyi. Tamam bay bay. Her gün arayıp sorma ama yani annesi. Evet anne. Siz kalktığınızda... Ay pardon. Yunus. Yusuf. İsmini hatırladım. Sen bana Yunus veya Yusuf de. Tamam ismini karıştırdım. Kahvaltıda ne yiyelim? Restoranta gidelim. Aha, soktuk gene başımızı bir belanın içine. Her neyse tamam. Sizi mi kıracağım be? Hadi gidelim. Evet Yunus, Yunus, ya Yusuf'cum istediğin bir şey var mı buradan? Hala benim var. Melek'cim ne istiyorsun? Şey, ben şundan istiyorum. Tamam, biz bir tane çilekli şey istiyoruz. Tamam. Bir de onun büyüğünden istiyorum. Bak seninki buradaymış, sen otur. Büyüğünü yiyeyim. Küçüğünü sonra yiyeceğim.
Siz ne istersiniz?
Söyledim söyle.
Siz ne isterdiniz? Yunus'cum sen ne? Ay Yusuf'cum sen ne istersin?
Ben şuradaki şeyden. Oh, şuradaki şey çok güzel.
Hangisi?
Oo, çok hoşuma gitti.
Tamam o zaman biz bir tane... Ay.
Bir de şu kurabiyeden.
Hangi? Ben bir tane kruvasan istiyorum. Tamam. Sağ olun. Gelin çocuklar burada yiyelim. Tamam. Al bakalım. Ben yiyemiyorum ya. Nimet yere düş. Tamam hadi gidelim. Şöyle ben parayı ödeyeyim.
Evet, çantamla beraber aynı yeriz.
Tamam goodbye. Goodbye. Çıktık sonunda şu yerden ya.
Merhaba, ne yapıyorsunuz? Canım.